Yapacak bir sürü işin var değil mi? Çok meşgulsün, çok yoğun. Kafan türlü şeyle dolu. Yapılması gerekenleri yazdığın ve oraya buraya yapıştırdığın tüm postitler daha yazılmadan beyninde birikmeye başlamış. Yarın sabah bunu yapmam lazım. Sonra yarım kalan şu işi bitiririm. Bir yandan e-postalarıma, mesajlarıma cevap veririm. Hanımın doğum günü, bir şeyler planlamak lazım. Oo, sevdiğim dizinin sezonu yayınlanmış. Neyse, onu sonra izlerim. Üstüne üstlük herkes senden bir şeyler bekliyor. Ailen, patronun, arkadaşların. Gel oyunun kuralını değiştirelim. İşleri, projeleri, zamanı, kısacası hayatı yönetmek için sana üç bölümden oluşan harika bir video hazırladım. Zamanın Efendisi Ol başlıklı bu video serisinde ilk olarak Önemliye Göre Hareket Et bölümünde karar yönetimini inceleyeceğiz. Önceliklendirme bölümünde dikkatini odaklı ve hedefe yönelik tutmanı sağlayacak yöntemleri konuşacağız. Son olarak Teknolojiyle Avantaj Yarat bölümünde ise sana mailbox yönetimi, odaklanma yardımcıları, verimlilik hızlandırıcıları hakkında önerilerim olacak. Daha fazlası için videoda görüşürüz.